Hepinize iyi günler dilerim. Ben Hakan Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Burada gördüğünüz uçakla Ankara'dan Hatay'a bir uçuş gerçekleştiriyorum. Depremin üzerinden geçen bir yılı aşkın zaman içinde hangi çalışmaların yapıldığını ve Hatay'daki son durumu aktaracağım size.
otuz beş yaklaşık otuz bir metre görünümdeyiz. Hatay'a başımız zafer saati on bir otuz beş olarak öngörülmekte. Bir sonraki sıcaklığı Hatay'da dört derece ve gündüz alacaklarında A Jet ve ekibimize daha işlemleri
İnerken el bagajlarınızı yanınıza almayı unutmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı ve cep telefonlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz.
Değerli izleyiciler, şu anda bir kez daha Hatay'dayım. Bu arkada görmüş olduğunuz uçakla Ankara'dan A Jet uçağıyla buraya uçtum. Hatay Havalimanı bir süredir kapalıydı. Yapılan onarım çalışmaları sonrasında kısmi olarak yine uçak seferlerine açıldı. Şu anda arkada terminal binasını görüyorsunuz. altı Şubat depremlerinin ardından buraya birçok defa geldim. Adıyaman'a gittim, Kahramanmaraş'a gittim. Yapılanları yerinde görmek ve onları size aktarmak istiyorum. Daha önce YouTube kanalımda bir video daha yayınlamıştım Hatay ile ilgili. Adıyaman'la ilgili bilgiler paylaşmıştım. Depremin ardından bir yıldan fazla bir süre geçti. Bu zaman diliminde hangi adımların atıldığını ve projelerin neler olduğunu size şehrin birçok önemli noktasına giderek aktaracağım.
Burası Expo iki bin yirmi bir Hatay e, fuarı çerçevesinde, etkinlikleri çerçevesinde yapılan önemli bir tesis. E, şöyle size arka tarafını göstermek istiyorum. E, burada Bakan, Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki ile bir kahvaltı yaptıktan sonra şehir içindeki son durumu görmek üzere yola çıkacağız.
Senin senin için senin için tehlike yıkmayacak kadar olmalı zaten. Senin yıkılmanı istemiyor ki Amerika. Amerika senin yıkılmanı istemiyor ki. Al mesela bak, Suriye'de bir kriz oldu. Milyonlarca Suriyeli batıya değil Türkiye'ye geldi. Bize bela oldu.
Şu anda Hatay'ın en, en merkezi yerlerinden birinde bulunuyorum. Bakın hemen arka tarafta şurası hasar görmüş yapılardan bir tanesi. Sol tarafta ise e, bu depremi hasarsız atlatan bir cami var, bir ibadethane var. Buranın e, yakında minaresinin yapılacağını söylediler. Burada arka tarafta da yine epeyce e, hasar alan yapılar var, yıkılmayı bekleyen yapılar var. Bir taraftan da yapımı devam eden kalıcı konutlar var. E, şu anda Hatay'daki vatandaşlarımızın hala önemli bir kısmı geçici yaşam alanlarında, konteynerlardan oluşan bölgelerde hayatlarını devam ettiriyorlar. Ben çadırda kalan artık kimseyi görmedim. E, çok büyük oranda konteyner, konteynerların olduğu alanlara yerleşmişler. Ve Türkiye'den birçok bakanlığın, AFAD'ın ve şirketlerin, özel kuruluşların yaptırdığı, belediyelerin, yerel yönetimlerin buraya gönderdiği konteynerlar var. Onlar belli noktalarda toplanmış ve yaşam alanları haline dönüştürülmüş. İlk geldiğim dönemlere göre çok daha iyi planlanmış, çok daha iyi hazırlanmış olduğunu gördüm ve bu konteyner kentlerin de altyapıları, yani elektriği, suyu, kanalizasyonu ve birçoğunda da internet olduğunu söyleyebilirim. Yaraların sarılması için bir ciddi çalışma var, hızlı bir gayret var, hummalı bir çaba olduğunu görüyorum her tarafta. Ve tabii en önemli şeylerden biri, depremin artık üzerinden bir seneden fazla bir zaman geçtiği için insanların bir an önce kalıcı konutlara geçmesi lazım. Bunun için yoğun bir çalışma var. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ile yaptığım konuşmada bakan yıl sonuna kadar, iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar yaklaşık iki yüz bin konutun bu deprem bölgelerinde hak sahiplerine verileceğini, dağıtılacağını açıkladı.
Önemli bir sayı. Türkiye dünyada gerçekten inşaat yapımı konusunda gerek teknolojiler, yeni zamanlardan, modern zamanlardan bahsediyorum. Çünkü bir dönem yapılan binaların ne kadar kalitesiz ve yaşama uygun olmayan yerler olduğunu biliyoruz. Son dönemde yapılan yapılar deprem şartlarına uygun ve tabii ki ciddi dersler alınmış bir şekilde gerçekleştirilen yapılar, yaşam alanları. Bunların hızlı bir şekilde buradaki vatandaşlarımız tamamlanmasını arzu ediyorlar, bekliyorlar. Ve bakın burada hemen arka tarafta vinçleri ve iş makinelerini görebilirsiniz. Yapımı devam eden konutlarda. Şehrin tabii ki merkezi noktalarında, özellikle Antakya'da, tarihi merkezde yıkımın çok büyük boyutlarda olduğunu hepimiz biliyoruz. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın büyük bir kısmı Hatay civarındaydı. Burada yitirdiğimiz insanların sayısının yirmi beş bin dolayında olduğu ifade ediliyor. Gerçekten en büyük travmayı, en büyük acıyı yaşayan yerler arasında şu anda bulunduğum bölge, bulunduğum nokta. Bir taraftan da tabii bir gözlem olarak şunu söyleyeyim. Depremin ilk günlerinden sonra da enkaz kaldırma çalışmalarında binalar yıkılırken, sökülürken ve hasarlı binalarda çalışmalar yapılırken de böyle bir durum vardı. Çok büyük bir toz vardı bu enkaz kaldırma çalışmaları sırasında ve bu e, o dönemde de ciddi bir e, sağlık riski, sağlık sorunu oluşturuyordu. Bugün o oranda olmamakla beraber yine inşaat alanlarında, inşaatların yoğun olduğu bölgelerde de e, bir ciddi havada toz olduğunu e, gözlemledim. E, onu da size buradan aktarmak istiyorum.
Yalvardık, yakardık, epeyce rica ettik, uğraştık fakat derdimizi anlatamadık. O protestocu gruplar hakim oldular ve burada bize kentsel dönüşümü yaptırmadılar. Ama burası çok riskli bir yerdi. Bunu da biliyorduk. Bir evvelki bakanlık döneminden bahsediyorum ben. Yani tam altı yedi yıl öncesinden bahsediyorum. Bırakıp gitmek zorunda kaldık. Haliyle zorla vatandaş istemezse veyahut da sizi burada protesto ediyorlarsa, karşı çıkıyorlarsa kavga ederek yapacak bir şey yok. Mecburen üzülerek ayrılmak durumunda kaldık. Üstelik de gece yarısına kadar oturdum burada insanları ikna etmek için saatlerce de dil döktüm. Olmadı, kısmet değilmiş diyelim. Ama depremde mahalle tamamıyla yerle bir oldu. Bir kişi bile yaşamıyordu bu mahallede. Ve şimdi burada beş bin altı yüz konuta başladık. Şu anda burada tamamının ihalesi yapıldı. Görüldüğü gibi evler yükselmeye devam ediyor. Kıssadan hisse.
Keşke öyle söylenmeseydi, keşke mani olunmasaydı, keşke ideolojik çatışmalara kurban gitmeseydi de bir tek vatandaşımız ve kardeşimizin burnu bile kanamasaydı. Ve o dönemde başlatmış olsaydık bunlar bitmişti, mis gibi evlerinde oturuyorlardı ve depremde kimse ölmeyecekti. Şimdi burada böyle bir acı hatırayla binlerce insanın öldüğü yerde inşaatları yapmaya devam ediyoruz. Ama biraz herhalde bedeli çok ağır oldu bu işin. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Onda sorun yok. Yaşanmayanın hepsi davalık. Burada bizim yeni başlattığımız konutlar.
Ee, şehrin tarihi merkezindeki Uzun Çarşı'da da şu anda çok ciddi bir çalışma var. Bakın size şöyle göstereyim. Ee, yukarıda yerleşim birimlerini görebilirsiniz ve burada da e, ticarethaneler, iş yerleri yeniden yapılıyor. Bakın şurada ve yıkılan yapıları da şu tarafta görebilirsiniz yine.
Ee, burayı normalde e, Kültür Bakanlığımız yapıyordu ama Sayın Bakanımız hızlı olsun diye buradaki esnafımızı bir an önce ayağa kalksın diye buraya el attı sağ olsun. İnşallah önümüzdeki seneye Sayın Bakan burayı sıfırdan bitiririz diye.
Çarşı aslında buranın kalbi gibi adeta.
Evet.
Sokaklarda tüm geleneksel iş yapan yüzyılların getirdiği esnaflık, ticaret hep bu çevrede devam ediyordu. Belki de Antakya'ya gelen herkes, Hatay'a gelen herkes bu bölgeye geliyorlar.
Evet.
İşte bu ağacın altında oturup bir
Yakın tutun biraz.
Evet, yakın tutuyorum. Şimdi ben ha şöyle yakın tutuyorum.
Biraz daha. Lütfen. Evet.
<chuckles> Yani evet, ben Antakyalıyım ve Antakya deprem olduğu andan itibaren hiç gitmedim. Hep buranın sorunlarıyla ilgilenmek istedim. Ee, birçok kişiyle de iletişim kurmak istesem de hiç kimse beni kabul etmedi. Hep böyle büyük tantanalarımız oldu. Evet, ana temaya geleceğim.
Neye ihtiyacınız var hanımefendi öncelikle?
Ee, neye mi ihtiyacımız var sizce? Bu, bu durumu neye ihtiyacı var sizce?
Bir birçok şey olduğunu eminim ama bir önce Geliyor.
Yani bu
Öncelik sıralamasıyla birkaç şey söyleyeyim.
Öncelik sıralama bence çevre temizliği. Onun dışında yani çevre kirliliği çok kötü. Yer altındaki bütün rogarlarımızın hepsinin patlayıp yani kirli suların dışarıda, ya enfeksiyondan öleceğiz. Resmen enfeksiyondan öleceğiz.
Ben bunları not aldım ve paylaşacağım.
Vallahi çok isterim.
Hemen bir hatırlatma yapmam lazım. Burada e, görüşlerini paylaşmaya çalışan gerçekten çok samimi bir üslupla ve dille sıkıntılarını, sorunlarını paylaşan Arzu Hanım e, Mehmet Öntürk'le bir araya geldi. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı kendisinin telefonunu verdi e, Mehmet Bey'e ve Mehmet Bey de aktardığınız konuları takip edeceğim, ilgileneceğim dedi. Yani bu konunun havada kaldığını düşünmeyin diye bu notu da paylaşmak istedim. Bu görüntünün devamında çünkü başkanla Arzu Hanım bir uzun bir sohbet gerçekleştirdiler. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve afad tarafından e, kurulan e, ve yönetilen konteyner kentlerden bir tanesinin içindeyim. E, ilk geldiğim zamanlara göre e, çok daha iyi buldum altyapıyı. E, burada insanlar belli bir e, sosyalleşme ortamı da yaratmışlar kendileri açısından. İdeal değil tabii, mükemmel değil ama Türkiye'nin şartları çerçevesinde en iyisinin yapılmaya çalışıldığını görüyorum, gayret edildiğini görüyorum. Gerek e, kamuyla ilişkili kurumlar, gerekse e, özel kuruluşlar, özel şirketler hakikaten büyük bir seferberlik ortaya koydular. E, sadece tabii barınmak değil, yani yemek, içmek, e, efendim elektrik, su, bunlar temel ihtiyaçlar kuşkusuz ama bir taraftan da buradaki insanların, e, özellikle de çocukların sosyalleşmeye ihtiyacı var. E, eğitim, kültür ve sanat faaliyetlerini de çocukların ayağına getirmeye çalışıyorlar. Birçok etkinlik gördüm. Bakın onlardan birine göz atalım isterseniz.
Evet, Yağmur, Yusra, Yusuf Aslan, Hatice ve Defne şu an ilk beş. Ama her an değişebilir. Hadi son soru ve finali görelim.
Evet, son sorumuz geliyor o zaman hazırsanız iki kat puan değerinde. Sıfır atık yönetmeliğine ilişkin düzenlemelerden hangi kurum sorumludur diye sorduk. A. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, B. Cumhurbaşkanlığı, C. Belediyeler, D. Devlet Su İşleri. Sıfır atık yönetmeliğine ilişkin düzenlemelerden hangi kurum sorumludur diye sorduk. Son sekiz saniyemiz iki kat puan değerinde. Bugünü bize getiren sayın kurumumuz hangisi diye sorduk.
Hanımefendi e, merhaba. İsminizi rica etsem.
Merhaba, Ayşegül.
Ayşegül Hanım. E, büyük geçmiş olsun bir kez daha yaşadığınız büyük acıdan ötürü.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkürler.
E, siz de burada afad tarafından kurulan e, konteyner yaşam alanında yaşıyorsunuz.
Evet.
Ben birçok insanla konuştum ama sizin de fikirlerinizi almak isterim.
Tabii ki.
İyi misiniz? Yani şu anda bulunduğunuz ortamdan memnun musunuz? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Temel ihtiyaçlar anlamında eğer söyleyecek olursanız.
İhtiyaç bitmez. Tabii ki var.
Evet.
Ee, yavaş yavaş kendi ke- bütçemize göre bir şeyler yapıyoruz ama yani gelirse de çok çok iyi olur.
Ne olabilir mesela? En çok neye ihtiyaç var hanımefendi?
Ya her şeyi, her türden. Mesela e, elektriğimiz çok gidiyor burada.
Evet.
E, yani de- sosyal hayat yok.
Yani kendi ancak yatıyorsun, kalkıyorsun, bu kadar.
Anladım. Fiziki ihtiyaçların yanında sosyal faaliyetlere ihtiyaç oldu.
E, tabii ki, tabii ki hiçbir şey yok.
Şimdi ben orada çocuklarla ilgili bir eğlence yapıldığını gördüm. Yani daha yetişkinler için de ona benzer faaliyetler mi olmasını istersiniz?
Tabii ki, tabii ki. Mesela burada bayanlar oturuyor, dikişe falan gidebilir.
Evet.
Ee, böyle doğal şeyler olabilir yani. Niye olmasın ki?
Anladım. Aklınıza gelen bir iki öneri varsa onları iletin.
Ee, mesela araba koyduğunu, gece araba koydukları zaman problem yaşıyorlar.
Sıkışıklık mı oluyor?
Tabii ki.
Öyle mi?
Ee, yani var var sıkıntısı çok.
Anladım.
Ee,
Ama fiziki olarak memnun musunuz e, konteyner kentlerden, konteyner evlerden? Yani ısınma
Isınmamız falan güzel.
iyi.
Güzel.
Sıcak suyunuz var.
Yani sıcak suyumuz var.
Var. Anladım.
Ee, ondan sonra onlardan problem yok da işte zaten elektrik olmazsa sıcak su da olmuyor.
Haklısınız, haklısınız. Siz hanımefendi burada ailenizle mi kalıyorsunuz yoksa tek mi?
Ta, oğlum, ben, kocam.
Oğlunuzla birlikte. Anladım. Efendim teşekkür ederim paylaştığınız için.
Bir şey değil.
Tekrar büyük geçmiş olsun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim.
İnşallah daha güzel olur hayatımız.
İnşallah, inşallah güzel şeyleri önümüzdeki günlerde konuşuyor oluruz.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Böyle büyük felaketleri de bir daha yaşamayız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederim efendim.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hanımefendi isminiz nedir?
Remziye.
Remziye Hanım, çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Yaşa, büyük acılar yaşandı.
Evet, evimiz gitti.
Ee,
Hiçbir şeyimiz kalmadı.
İnşallah yakın zamanda evinize kavuşursunuz.
Bu herkese Esen kart çıktı, bana çıkmadı.
Başvurularınızı yaptınız mı?
Yaptık hocam.
Ee, peki o zaman ben sizin bu notunuzu ileteyim ilgililere.
Teşekkür ederim. İyi olur.
Acaba konu nedir diye bir bakmalarını rica ederim, olur mu?
Teşekkür ederim.
Kon- Rica ederim hanımefendi.
Allah razı olsun.
Konteyner kentteki hayatınızda sizinki altmış sekiz numara.
altmış sekiz numara benim. Evet.
Peki. Konteyner kentteki hayatınızdan şimdiki şu anki şartlarda memnun musunuz? Burada bir şeye ihtiyaç var mı?
Var yani. Olmaz olur mu yani?
Haklısınız. Ne o? Daha çok neye ihtiyaç var öncelikle?
Vallahi yatak yok. Şey, bazalarda yatamıyorum. Rahatsızım. Düşmüşüm ben. Dizler falan çok ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Yatağa mı ihtiyaç var?
Ay, aynen öyle hocam.
Tamam, onu da konuşalım, iletelim. Efendim tekrar geçmiş olsun sizlere.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Fiziki ihtiyaçlar bir şekilde karşılanacak. Bir gayret var, iyi niyet var, e, tespit edilmeye çalışılıyor. Gerçekten on bir ili kapsayan bir büyük felaket yaşadığımız için e, dünya depremler tarihine baktığımızda da modern zamanlarda en büyük yıkıma yol açan en şiddetli depremlerden biri oldu. Özellikle bizim ülkemizin şartlarında yapı stoğumuz e, belli standartların çok altında olduğu için böyle bir deprem Japonya'da veya Amerika'da yaşansaydı elbette bu kadar büyük bir kayıp olmayacaktı. Ama bizim ülkemizde binaların halini hepimiz görüyoruz. Hepimizin yaşadığı yerler. Ben fiziki süreçleri bir tarafa bırakıyorum. İhtiyaçları bir şekilde eminim ki karşılayacağız. Ama insanların e, acısı o kadar büyük ki, e, yani insanların gözü doluyor. Ağlamamak için zor tutuyorlar kendilerini. Gözyaşlarını tutmaya çalışıyorlar. Evlatlarını kaybeden insanlar Annelerini, babalarını enkazın altında e, günlerce, haftalarca bulmaya çalışan insanların acısı çok büyük. Ben birçok defa geldim bu bölgeye. E, tarifsiz bir acı bu. Az önce burada konteyner kentteki insanlarla da konuşurken onlar da anlattılar. Çocuklarını e, günlerce bulmaya çalışan insanların yaşadığı travma gerçekten tarif edilemez. E, kelimelerle anlatamıyorum buradaki e, yaşanan acıları.
Evet sevgili çocuklar.
Bugün burada sizlerle bir taraftan hem belediye başkanı arkadaşlarımızla yaptığımız toplantı ve devamında da yapılan çalışmaları hep birlikte yerinde görebilmek amacıyla bu geziyi düzenliyoruz. Haliyle asrın felaketi olarak tarif edilse de bizim bin yıllık Anadolu medeniyetimizde karşımıza gelebilecek en büyük felaketle karşı karşıya kaldık. Ee, sekiz yüz elli bin civarında konutumuz, iş yerimiz bu depremlerde hasar gördü. En büyük hasar gören illerimizin başında da Hatay'ımız vardı. Merkezde Antakya, Defne, ilçelerde İskenderun, Kırıkhan, Samandağ gibi ilçelerimizde de büyük hasarlar oluşmuştu. Depremin ilk anından itibaren büyük bir gayretle zararları giderebilmek, buradaki yaraları sarabilmek amacıyla çalışma yürütüyoruz. Bu çalışmalarda da çok şükür epeyce bir yol aldık. Hatay özeliyle ilgili söylenecek olursa, AFAD'ın bize vermiş olduğu hak sahipliği sayısı konut itibariyle yüz kırk bin civarında. yüz otuz dokuz bin altı yüz gibi söyleniyor ama biz yuvarlak yüz kırk diyoruz. Bu sayı artabilir. Çünkü mahkemelere intikal etmiş konular var. Orta hasarlı, az hasarlı binaların kendine has bir takım hukuki ihtilafları ve çıkacak sonuçları da sayıyı değiştirebileceği gerçeğinden hareketle yüz kırk bini geçer diye tahmin ediyoruz. on üç bin kadar da iş yeri burada yapılması icap ediyor. Bu kadar karşımızda hak sahibi.
Bölgedeki diğer illere göre farklı bazı özellikleri var. Bir kere çok kültürlü bir yapısı var ve gerçekten tarihin çok önceki dönemlerinden bu yana günümüze kadar uzanan ciddi bir kültür, tarih ve sanat birikimine sahip bir ilimiz bu. Hele Antakya şehir merkezine gittiğinizde bunu çok daha çarpıcı bir şekilde görüyorsunuz. Ve çok canlı bir sivil toplum var gerçekten Hatay'da. Şu anda bu benim bulunduğum noktada arka taraftaki büyük salonda bakanın, bakan yardımcılarının, belediye başkanının ve de valinin katıldığı bir toplantı devam etmekte ve orada vatandaşlar, sivil toplum temsilcileri ve muhtarlar deprem sonrasında hangi adımların atılması gerektiğine dair görüş ve yorumlarını paylaşıyorlar. En fazla merak edilen ve en fazla dile getirilen ciddi sorun olarak değerlendirilen konulardan biri Rezerv alanların hangilerinin olduğu, bunların kapsamı, niteliği, bununla ilgili çok fazla soru geldi. Ben de sokakta dolaşırken insanlarla bu konuyla ilgili epeyce bir bilinmezlik olduğunu gördüm. O nedenle bu başlık altında çok ciddi bir bilgilendirme yapılmasına ihtiyaç var.
Büyük bir felaketle ülkemiz karşı karşıya kaldı. dokuz saat arayla uzun süren bir tane şiddetli deprem, on sekiz tane şehrimizde de hasar var. Çok şükür büyük bir milletiz. Büyük Türk milleti ayaktaydı. Herkes gücü yettiğince yardım etti, çaba gösterdi, gayret etti. O yaraları sarma adına da çok iş yapıldı. Bizler de bakanlık olarak haliyle AFAD'ın bize bildirmiş olduğu e, sayılar üzerinde burada bir taraftan konut, bir taraftan iş yerleri, bir taraftan da altyapı yapmaya gayret ediyoruz. Şu anda ülke genelinde bin iki yüz kırk yerde şantiyemiz var. yüz on bin kişilik bir çalışan ordusuyla bu işleri sürdürmeye gayret ediyoruz. Dile kolay, bin iki yüz kırk yerde şantiye. Hatay merkezde bile bugün arkadaşlarımız altmış sekiz yerde şantiyemizin olduğunu söylediler. Dostlarımızla birkaç tanesine gittik, gördüler, gezdiler. Onlar bile üç dört tanesinden bayağı yoruldular. dört bin üç yüz otuz üç tane de köyümüzde hasar var. Şu ana kadar yetmiş altı bin kadar konut teslim ettik. Önümüzdeki aydan itibaren her ay on bin, on beş bin, yirmi bin civarında bitirebildiğimiz evlerin kurallarını çekip onları da hak sahiplerine teslim edeceğiz. Sene sonunda iki yüz bini bulmuş olacağız. Gelecek sene ortası veya güz ayları gibi bütün konut için söylüyorum, iş yerleri için söylüyorum, hak sahiplerinin tamamının haklarını inşallah bitirmiş, teslim edeceğiz.
Da partnerlerimiz var, yurt içinden de partnerlerimiz var. Hatay'dan da çok sayıda bizim destekçimiz ve e, buraya katılım sağlamış, destek sağlamış e, mimar ve planlamacı meslektaşlarımız var. Hepsine teşekkür ediyorum. Biz yirmi bir e, Eylül'den itibaren Sayın Bakanımızın da destekleriyle bir vakıf olarak protokol imzaladık. Ve Hatay'ın stratejik planı, master planı Antakya'nın özellikle çevre yoluna kadar olan ve Kültür Bakanlığımızla da beraber e, tarihi kent merkezinde üç yüz yedi hektarlık alanda koruma amaçlı imar planını sokak sokak, avlu avlu, kuyu kuyu inceleyerek, bütün verileri her yerden toplayarak orada da çok detaylı bir çalışma gerçekleştirdik. Ve bu master planda, bu kurduğumuz hayalde dedik ki yani bu beş bin yıllık Hatay'ımızın mirasına uygun, gerçekten Cumhuriyetimize yakışır bir şehir dokusu, bir kentsel hayat yaşat, yaratmak uğruna bütün mimarlarımız, Türkiye'nin en iyi beyinleri ve yurt dışından bulabildiğimiz en iyi paydaşlarla birlikte gerçekten dünyaya örnek olabilecek, Cumhuriyetimizin de gurur duyacağı bir şehircilik anlayışını şehrimize getirdik.
Değerli izleyiciler, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezi depremlerde çok sayıda vatandaşımızı kaybettik. Ben bu noktadaki, bu bölgedeki birçok şehrimize geldim. Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay defalarca ve buradaki E, yaraların sarılması çalışmalarını enkaz kaldırma süreçlerinden günümüze kadar e, yeni şehirlerin planlanması noktasında hangi adımların atıldığını yetkililerle ve buradaki vatandaşlarla konuştum. Size özetler halinde aktardım. Aktarmaya da devam edeceğim. E, bu seferki ziyaretimde de Hatay'ın e, özellikle içinde ve çevresinde hangi adımların atıldığını e, takip ettim. E, bakanlık yetkilileriyle konuştum, valiyle, Büyükşehir Belediye Başkanı ile görüştüm. Vatandaşların da şikayetlerini, yorumlarını ve görüşlerini aktardım. Lütfen bu video ile ilgili görüş ve yorumlarınızı e, alt tarafa yazmayı ihmal etmeyin. Önerileriniz varsa depremin yaralarının sarılması noktasında lütfen onları da paylaşın. Hatay'dan hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.